Artık Türkiye'nin de kendi ürettiği yüksek hassasiyetli vuruş yeteneğine sahip akıllı bombaları var. Akıllı bomba TÜBİTAK Savunma Sanayi Araştırma Geliştirme Enstitüsü'nün projesi. Uçaktan atılan bombalara güdüm yeteneği kazandıran hassas güdüm kiti geliştirildi. Hassas güdüm kiti genel maksat bombalarını akıllı bombalara dönüştürüyor. Böylece mevcut bombalar her tür hava koşulunda uzak bir mesafeden atıldığında bile hedefi vurabiliyor. Bu da uçakların tehlikeli bölgeye yaklaşmadan güvenli bir şekilde görevlerini tamamlamalarını sağlıyor. Sadece akıllı bomba değil, TÜBİTAK sage hassas güdüm kiti için güç gereksinimini karşılayacak olan ısıl pilleri de tasarlayıp üretmeye başladı. Bu teknoloji dünyada sayılı ülkede bulunuyor. Ulusal savunmada stratejik önemi var. Çünkü ülke savunmasına ilişkin bilgilerin yurt dışına çıkması önlenecek. Isıl pillerin yurt dışından satın alınması durumunda bu pillerin kullanılacağı askeri mühimmat ve silah sistemlerine ilişkin bilgilerin de paylaşılması gerekiyordu. Şimdi TÜBİTAK'ın üreteceği ısıl piller askeri mühimmatın akım ve voltaj gereksinimlerini tüm çevresel koşullarda sağlayabilecek. Hem mevcut bombaları akıllı bombaya dönüştüren hassas güdüm kiti hem de ısıl pili yirmi yedi otuz Nisan tarihleri arasında İstanbul'da gerçekleştirilecek idef dokuzuncu Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı'nda tanıtılacak.